Aferin. O hangi renk?
Yeşil.
Öbürü?
Kırmızı.
Aferin. At bakalım. Attın mı?
Bunlar
Onlar ne renk? Ama renklerini de söyle. Onlar ne renkti?
Yeşil.
Evet. Diğeri kırmızı mıydı?
Kırmızı.
Evet. O ne renk?
Yeşil.
Diğeri ne renk?
Kırmızı.
Hayır, o turuncu.
O turuncu.
Evet, o turuncu. Aferin.
Bunu da aç. Mavi
O mavi. Diğeri ne renk?
Turuncu.
O da turuncu. Attık. Evet.
Yeşil.
Evet, o turuncu. O da sarı. Onlar ne renkti?
Turuncu.
Diğeri?
Bu turuncu değil. Bu mavi.
Evet, o mavi. Onlar ne renkti?
Yeşil.
Diğeri sarı.
Yeşil.
Yeşil top.
Kırmızı.
Kırmızı.
Turuncu.
Turuncu.
Bu turuncu.
Öbürü ne renk?
Turuncu.
Diğeri ne renkti? Öbürü de bence maviydi.
Anne iki mavi.
Evet.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Hadi şimdi onları yere koy. Tekrar.
Tamam.
Yavaş koy ama. Aferin. Aferin. Kaç tane topumuz var sayalım. 1, 2, 3, 4. Çıkar. 5, 6,
7,
7,
9,
8,
8,
9.
9, ay.
Ay kapandı.
Kapandı.
9.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar,
Ne oldu? Ben de bakayım.
Skip
Ay, küçük topu var. 10, 11,
15,
12.
12.
Evet. Ay, düştü. Aa, toplar döküldü.
Nasıl kırdı?
Evet.
Şimdi top nerede?
Kırmızı top masanın altında. Buraya gitti.
Aldım.
Aldın mı? Aferin.
Kavuştu.
Bak orada da var. Masanın altında da var. Bak burada. Yeşili de getir. Aferin. Çok güzel. Ambulans sesi. Hadi şimdi onları kutuya dolduralım.
Tamam.
Neden? Diğer taraftan açacağım. Diğer taraftan açılacak. Açtın mı? Aferin sana. Aferin. Ah, düştü. Ah, açtık.
Kapat aç kapandı.
Kapağı kapandı, biz de açtık. Aferin. Aferin. Aferin benim kızıma. Ha, küçük top. Küçük. Aferin. Hop.
Bu yapın.
Evet, onu aldın. O ne renk?
Şimdi turuncu.
Turuncu. Aferin.
Bunlar turuncu.
O da turuncu.
Bunlar turuncu.
O da turuncu.
Bak turuncu.
O da turuncu.
Turuncu.
Kapandı.
Anne.
Aferin. Kaldır oradan. Aferin.
Anne
Onlar ne renk?
Koyun.
Yeşil.
Bu yeşil.
Evet, onlar yeşil. Ay düştü.
Ben adım.
Aldın? Aferin. Onlar ne renk?
Yeşil.
Diğeri de sarı.
Çay, çay, çay.
Evet. Evet, sarı, sarı, sarı.
<laughs> Çay, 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 çay.
Evet, sarı, yeşil, sarı, sarı.
Yeşil. <laughs>
<laughs> Ay, yine düştü.
Daha düştü.
Evet.
Ama
Onlar ne renk?
başı kaldı.
Mavi.
Ön kaldı.
Evet, sarı da kaldı.
Işık çayı kaldı.
Evet, içine koy onları da.
Kodu.
Başka var mı? Aa, yeşil kalmış.
Yeşil.
Bay bay.